Geçemediği için de bir duruş sergiliyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G oynuyoruz.
Kesinlikle. Şimdi bugün herkesi konuşacağız. Bugün e, benim mesela ünlüler takımında gizli favorim var artık. E, niye bilmiyorum. Böyle bir e, bana böyle bir geldi ve o yarışmacının, o kadın yarışmacının e, Survivor'da iyi yerlere gittiğini düşünüyorum. Bunu da konuşacağız. Perviz'i konuşacağız. Bütün yarışmacıları konuşacağız.
O seviye üç seviye yelek.
E, bu hafta konuları komple değerlendireceğiz. Bu haftanın bence en önemli olaylarından biri tabii ki Barış'ın e, gönüllü takımı ve Barış geçtikten sonra Sercan'la arasında yaşanan problemler, özellikle bir yerde Sercan'ın Barış'a bir ağlama demesi vardı.
Arkadaşlar buzlu maçta neydi? Hmm. Yani çok güzel silahlar çıkıyor. Mesela Kar doksan sekiz.
Hepimiz o sahneyi e, hatırlıyoruz şu an. Şimdi bir istiyorsanız o anları izleyelim, ardından burada gelelim.
Bakın üç seviye, iki seviye kaskım var. Groza.
Berkan! Verdi.
Groza'yı alalım tabii.
Tekrar Berkan.
Arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar bir dakika sonra evden çıkacağım. Arkadaşlar. O zaman ben ne yapayım? He, susturucu. Şunu geç. Susturucu. Arkadaşlar neydi savaş modunda neydi? Ee, Kar doksan sekiz neydi şey takılıyor da. Arkadaşlar ben gördüğüm her şeyi alıyorum.
Şimdi burada Barış'la sıkıntı ben çözdüm.
Uzi'yi sevmem. Uzi'yi severim de.
Barış neden böyle kendini yere atıyor ve ağlıyor diye düşünüyorum.
He, ben yukarıdaki Uzi'nin mermisi değilmiş, şarjörüymüş.
İlk
doksan de nerede?
e, kariyerinden bahsetmiştim. Hatta yeni Berkan'ın
Arbaleti de seviyorum da. Uzak mesafeden güzel gidiyor.
faul e, göze çarpması için yani faulü kendini yerlere atıyor.
Ben böyle olduğunu düşünmüyorum ama bu nasıl olduğunu düşünüyorum biliyor musunuz? Şimdi e, her sporun bir vardır değil mi?
Ha, oldu.
Mesela burada hangi spor oynuyorlar? Basketbol. Tabii ki bu Survivor basketbolu. Burada işte adamlar var, Fauller farklı farklı, attığım pota farklı, çok farklı. Ama basketbol oynadığım için ve Barış da eskiden basketbolcu olduğu için ister istemez basketbol taşımış.
Üç seviye kaskımız olsa çok güzel olur.
Basketbolda nasıl bir spor?
Lootumuz güzel olacak.
E, temasın ve faulün e, çok daha kolay yaşandığı ve durum var.
Sabit'in şeyini mi aldık?
Burada da faul çok kolay faul verilen bir spor.
Pompalının mermisini aldık.
Barış burada e, biraz sanki basketbol oynuyormuş gibi, işte ben o sırada kimse bana dokunmasın, işte attığım sana bir temas olursa hakem direkt faul çalıyor.
En sevdiğim ısıtma, ısıtma maçta da neydi? U P P kırk beş.
Barış o kural ama bu Survivor'da kurallarla alakası yok.
Şuralardan biraz gidelim.
E sen kalktın ateş yaparken sen yapmayacaksın. Böyle bir şey var. En kolay yerde faul. Bence Barış'ın en büyük şeyi bu. Yani bu konuda şey oyunu yanlış kullandı oyunu. Bence bütün olay bundan kaynaklanıyor.
Olabilir. Ya aslında bir, bir pozisyonda bir faul var.
Hakikaten
Ee, Barış'ın yaptığı pozisyonda bir faul var.
On.
Diğerinde yok aslında. Kendini bırakıyor. Şöyle bir olay da olabilir.
Ben hele ki bombaları çok seviyorum.
Sözel değil. Bakın fiziksel de. Gitmeyi de yani burada.
Ben bunu atacağım ya.
Sonuçta bu bir yarışma yani. Her şey yapabilir.
Ya tamam da kusura bakmasın da yani şurada mesela Berkan'ın sayı attığı elinden gitti.
Anlatabiliyor muyum?
O zehir takılıyor ben.
Yani orada Barış resmen offside'ı gördü.
Bizim silahlarımız takılmaz.
Tabii tabii yani.
Ne var orada? Bir şey yok ki.
O.
Bir şey yok.
Berkan da almış sayıyı pıt diye bırakmış yani. Orada halbuki Barış'ın daha kuvvetli durup kalkıp ya da o faulü al şey yapmadan, e, yani faul gibi yere atmadan Berkan'ın sayısını engellemesi lazım.
Scar'ı Scar'ı alsam mı ya?
Adam atlıyor oraya, işte penaltı alır diye ya da sarı kart gösteriyor.
Scar da iyi.
Kandırmaya ya da Sercan'ın hareketleri de doğru değil.
Burada iyi alacağım.
Yani dibine kadar gidip bak zaten verecekler falan demesi doğru değil. Ben doğru bulmuyorum.
Sercan'ın zaten yani şöyle diyeyim.
Acayip kurulmuş çünkü.
Bu arada biz gittiğimizde orada yarışmacılarla az çok e, bir uzaktan da olsa bir gördük.
At şunları.
Onların vücut dilini izledik hepimiz. iki üç tane oyun sağ olsun Acun abi bize o arka tarafta oturup izletti.
Şunu.
Mesela Sercan bana ünlüler takımından en efendi gelen kişiydi. Ama biz Türkiye'ye döndük. Orada Sercan neler yapmış yani. Ben orada Sercan'a hiç yakıştıramadım. O ettiği kötü sözleri olsun, vücut tavırları olsun, üstüne yürümesi hani e, sosyal medya tepkilere bakıyorum.
Artık loot, loot yapmaktan bıktım ya. Üç seviye kask arayacağım diyorum.
Ama Sercan bence o değil.
İki tane
Daha farklı bir adam. Dışarıda da hani Karadeniz'de
Avuk. Şunu al.
Hormonuna basılmış olabilir mi?
insanlar var.
Çantada yer yokmuş.
Tabii tabii.
Ya.
Durduramıyor kendini yani.
Bu yüzden de artık aralarında sürekli bu tarz böyle tatlı olaylar yaşanacak gibi geliyor bana.
Of.
Sindiremez yani. Zaten Sercan'ın konseyden sonra görmeye başladık. Hep böyle bir altında uygulaması gereken
Son bir kişi arkadaşlar.
temaslı diyorsun ama altında gerekiyor.
Sıfır leş.
Ne zaman konseyde
Onu ben mi öldürsem ya?
olsa kal, Barış kal.
Şimdi alabilir nerededir?
Sercan'ı girmeye başladık ama zaten
Kar doksan sekiz tane öldüreceğim. Aynen öyle.
Barış'a karşı olan kamera
Evet, doğru. Ya orada şey yapıyordu ama şöyle bir şey daha diyeceğim. Yani Sercan'la ilgili çok güzel bir şey söyledi.
Onlar nasıl buraya çıktı?
Yani bu saatten sonra gidecekler yani kesin.
Çıkılıyormuş ha.
Ondan önce bir şey söyledi.
Şey,
Şey, bir şey bir şey dedi.
Evet.
Yani aralarındaki, aralarındaki olay bir mevzunun çıktığı için yani bir
Abi bir şey söyledim.
Bunlar araya tırmanıyor.
bir paylaşmadı ama bunları konuştukları için de aslında şu andaki Sercan'ın ama ben e, Sercan'ın bunu sosyalde Sercan'ın konuştuğunu da düşünmüyorum.
Acaba bu traktör hareket edebiliyormuş. Heh, şurada giden araç, araç var ya.
Bir şey söyleyeceğim bak.
Heh, burada böyle gidiyorsunuz.
Normal hayat insanların aslında herkesin bir ama Survivor'da öyle bir yer ki herhangi bir şey eleştirildiği zaman e, bir cümle, bir kelime onun aslında olabilir.
Silah bırakıyor musunuz? iki, bir, iki, üç. Vuruyor musunuz? Mavi arka geliyormuş.
Yani çok yakın arkadaşım bile paylaştığında bir cümlenin
Aa, birinci olduk. Nerede öldürdünüz?
o yüzden alakalı
Kaybettik. Aa, bak öldüm. Aşağı videonun sonuna gelin, daha fazla video istiyorsanız unutmayın.
Sercan'ın Mesela